Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere ek ders modülünde öğretmenlere sınıf rehberliği ve kulüp nasıl verilir onu anlatacağım. Öncelikle ek ders modülüne giriş yapıyoruz. Daha sonra ek ders hesaplama işlemleri menüsüne tıklıyoruz. Açılan pencerede işlem yapılacak personeli seçiyoruz ve listele butonuna tıklıyoruz. Daha sonra ek ders ekle butonuna tıklıyoruz. Açılan pencerede ek ders tipini seçiyoruz. Ek ders yerine geçen görev gündüz yüz on kodunu seçiyoruz. Ders görevini sosyal ve kişilik hizmetleri olarak seçiyoruz. Başlama tarihini buradan seçiyoruz. Örneğin üç Mart seçtik. Saat kısmı otomatik geliyor. Yani sınıf rehberliği ve kulüpten iki saat alındığı için, ek ders alındığı için otomatikmen geliyor burası. Açıklama kısmına da sınıf rehberliği veya kulüp herhangi birisini yazıyoruz. Hangi görevi varsa öğretmenin, sınıf rehberliği mi kulüp mü onu yazıyoruz. Örneğin sınıf rehberliği yazalım. Tüm ders yılına dağıt kutucuğunu işaretlediğimiz zaman bu görevi tüm yıla yaymış oluyoruz. Ve ekle butonuna tıklıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi iki saat sosyal ve kişilik hizmetleri yani sınıf rehberliği eklenmiş oldu. Tekrar bu görevi silmek için toplu silme butonuna tıklayabiliriz. Ek ders tipini yine buradan seçiyoruz. Ek ders yerine geçen görev gündüz. Ders görevini seçiyoruz. Sosyal ve kişilik hizmetleri. Sonlandırma tarihi ne zaman? üç Mart. Yani üç Mart'ta sonlanmış oluyor. Ve sil butonuna tıkladığımız zaman bu görevi tekrar silmiş oluyoruz. Öğretmene sınıf rehberliği ve kulüp görevi ekleme ve silme işlemi bu şekilde.